üç dört yıldır e, kurslara gidiyorum. Bu yılda gelinlik kursuna gittim ve bunu tasarladım. After elbise olarak, e, gelinlik olarak.
Bu benim annemin tasarımı. Annem kendisi dikti bu güzel elbiseyi. bin sekiz yüzlerin bir elbisesi bu, Victorian döneminin.
Enstitü İstanbul İSMEK Çolpan İlhan Moda Okulu katılımcıları eğitim dönemi boyunca hazırladıkları tasarımları kendileri defile yaparak sergiledi.
Bugün gelinlik ve kostüm sınıfından toplam otuz iki parça defilede yürüdü. İçeride de yirmi beş parçalık bir sergimiz bulunmaktadır.
Diktiğim gelinliği kızımın giymesini istedim. Anne ben giyerim dedi. İnsanların buraya gelip de hem öğreniyorlar hem sosyal faaliyette bulunuyorlar. Bunu gelire dönüştürüyorlar.
Annelerimizin bu kadar desteklenip fırsat sunulması gerçekten bana çok gurur verdi.
Çolpan İlhan Moda Okulu'na gidiyorum. Kostüm tasarım sınıfındayım. Bize böyle bir imkan verdiği için de Enstitü İstanbul ismiye çok çok teşekkür ediyorum.
Kursa gelirken o kadar heyecanlı geliyoruz ki bu şekil tasarımlar çıkarmak, böyle bir organizasyonda bulunmak çok güzel bir şey.
Böyle bir kostümü giydiğim için çok yani gururluyum.
Ben gelinlik sınıfı öğrencisiyim. üç adet gelinlik tasarladım. Bir de after elbisem vardı. Ben geçen sene de kostüm sınıfına gelmiştim. Kendimi geliştirme fırsatı çok fazla buldum.
Geçmiş ve Gelecek Gelinlik ve Kostüm Sergisi yirmi sekiz Haziran'a kadar Silahtarağa Gençlik Parkı'ndaki etkinlik salonunda İstanbullularla buluşacak.
Rönesans, Viktoryan dönem, Gotik döneme hitap ettik. Ayrıca son Osmanlı'dan bir ürünümüz var. Bir de Cumhuriyet'in yüzüncü yılına atıfta bulunmak için ilk tarih öğretmenimizin bir kıyafeti, replikası. Bir tane de ilk opera sanatçımızın kıyafeti bulunmaktadır. Tasarımsal olarak da gelinliklerimiz mevcuttur.